Kredi verme işlemi bugün başlıyor.
Esnafın beklediği haberi Başbakan verdi. Faizsiz kredilerin dört yüz altmış bin yüz altmış yedi işletmeye verileceğini açıkladı.
Esnafımıza, küçük işletmelere yaklaşık on bir milyar lira nakit kaynak sağlıyoruz. Ödemeler işletmenin yıllık cirosuna göre yirmi bin ile elli bin lira arasında değişiyor.
Verilen kredilerde ilk yıl ödeme yok. Sonraki iki yıl içinde faiz olmayacak. Üstelik Başbakanın sadece esnafa değil, çiftçiye de güzel haberleri vardı.
Mazot ve gübre desteğini Mart ayı içerisinde ödeyeceğiz. Çiftçilerimiz hazırlıklarını yapsınlar. Hasada gübresiyle, mazotuyla hazırlıklı olarak girsinler diye.
İhracatçıları da unutmadı Yıldırım.
Limanlarda tartı, tolerans, doğrulama, teyit gibi adlar altında alınan ücretler altmış liranın üzerine çıkamayacak. İsteyen bu fiyatın altında da bir uygulama yapabilir. Böylece yıllık bu tip kalemlerden yetmiş beş milyon lira ihracatçının cebinde kalacak.
Başbakan Doğu ve Güneydoğu'yu kalkındırmak için devreye sokulan cazibe merkezlerine de yirmi beş milyarlık yatırım müracaatı geldiğini açıkladı. yüz elli bin üzeri vatandaşa istihdam sağlanacağını söyledi.
Biz AK Parti hükümeti olarak bahane değil, iş üretiyoruz. Şu an referandum var diyerek millete karşı sorumluluğumuzu asla unutmuyoruz. İşlerden asla taviz vermiyoruz.